Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Spastic Gamers. Bugün sizlerle beraber Don't Starve maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Wilson'la beraberiz ve her zamanki gibi logomuz da bizimle beraber sağ üst köşede bize eşlik etmekte. Kronometremizi sıfırlayalım ve tekrar zaman sayacımızı başlatalım. Bakalım Wilson Efendi ile bu bölümümüzde hangi maceraları yaşayacağız, nelerle karşılaşacağız. En son burada bir kamp kurma ihtiyacı hissetmişim. Neden bilmiyorum. Galiba planım neydi acaba? Gerçekten planımı merak ediyorum şu an. Evet, arıcılığa başlayacaktık. Şimdi hatırladım. Arıcılık için her şeyimiz hazır arkadaşlar. 2 adet oltamız var. Yağmur yağarsa diye ne olur ne olmaz şemsiyemiz de mevcut. 4 tane de tavşanımız var. Acıkırsak diye, yani acıkırsak <laughs> tavşanları pişirir yeriz abi. Köftemiz de var. Bir tane de canavar eti mevcut. Güzel. Güzel, iyi. Yorumlarda şey yazmışsınız arkadaşlar. Abi varoluş şapkası hem gece akıl sağlığı veriyor hem gündüz akıl sağlığı veriyor diye. Akıl sağlığı tehlikeye düştüğü vakit onu kullanırız arkadaşlar ama öncelikle bir saniye şu oyunun sesini bir açayım. Güzel. Güzel. Oyunun sesini açmayı unutmuşum abi. Şimdi kendimi daha rahat hissediyorum. Ben de diyordum ki oyunun sesi nerede? Şimdi geldi. Her zamanki gibi ateşin etrafında dairemizi çizelim ve başlayalım arkadaşlar avımıza. Chester'cığım, ağları ver canım. Teşekkür ederim. Hemen gidelim arıcılık için birazcık arı toplamaya başlayalım. Ama arı kovanı da yok etmem gerekiyor bu iş için. Neyse yaparız bir şekilde ya. Şunu yiyelim. Aa, burada bir canavar eti daha var. Güzel, hemen kelebeği al. Hemen kelebeği al. Kelebeği al. Harika. Kelebeği çiçek ekimi için kullanacağız çünkü. Kap arıyı kaç. Arıyı kaptığın gibi kaç. Arıyı kaptığın gibi kaç Wilson. Kelebeği al, kelebeği al, kelebeği al. Al kelebeği. Kaç. Merhaba, sizinle bir sorunum yok. Hemen giderseniz canınız yanmaz. Bak sen. Bak geliyor. Gelme. Lan. Gelme diyorum. Gelme, gelme. Seni de almak zorunda kaldım şimdi. Kaç. Bu iş böyle yapılmıyor değil mi? Ben yanlış yapıyorum her zamanki gibi. Yüksek ihtimal yanlış yapıyorum abi. 50 kaldı. Kelebek. Arı ya da kelebek. Bir bug vardı önceden şöyle. Al al al! Nereden geldin sen be?
Abi onlar hala orada mı? Bunlar geçen yazdan kalma mı bunlar? Şşş, alo. Arı bozuntusu. Chester'a vurursan bozuşuruz bak. Chester gelip gidip Chester'ı sokma. Chester kaç. Chester kaç oğlum. Chester kaç. Chester. Topu popoya vura vura kaç. Hiç Chester'ın umrunda mı? Baksana abi, adamın hiç umrunda mı ya? Şunu al. Şunu bir dakika. Bunu Chester'a ver. Chester al oğlum. Kelebeği al. Kelebeği al. Kelebeği al. Kelebeği al. Chester kaç. Chester oradan kaç. Chester neden kaçmıyorsun yavrum? Chester. Kaçacak mısın? Delik deşik oldun lan, kaç. Oba. Yürü. Yürü Chester. Yürü lan. Oğlum bak, dünyanın dayağını yedim be. Köftemizi yedik, çok güzel. Dünyanın dayağını yedin Chester ya. Dünyanın dayağını yedin ya. Şunu şöyle alalım. Bunu böyle alalım. Bunu böyle alalım. Kelebeği al. Wilson. Hop. Ötekini de al. Hadi. Kelebek. Kelebek. Güzel. Bunu koy buraya. Daha sonra. Kelebek, arı, her şey abi. Affetmiyoruz. Bulduğumuzu alıyoruz. Hoppa. Gitti. Al bunu. Bunu da al. Bununla tuzak yaparız. Bunu koy yerine. Bunu da koy buraya. Eve gittiğimizde yemişler olgunlaşmış olur abi. O yemişlerle beraber yaparız bir şeyler. Hop. Kelebeği al. Hop. Güzel. Şimdilik bir tane kovanla filan idare ederiz abi de. İleride o kovan sayısını arttırırız yani, hiç merak etmeyin. Hop. Kelebek 1. Hadi. Hop. Kelebek 2. Güzel. 10 tane kelebeğimiz oldu. Bu 10 tane çiçek anlamına geliyor. Ve kelebek, kelebek, kelebek. Aldık kelebeği de. Şu arıyı da alalım. Evet evet, uzaklaş uzaklaş. Kovandan ne kadar uzaklaşırsan bizim için o kadar iyi. Hop. Çıktı mı diğerleri? Hop. Çıktılar. Chester koş. Chester. Chester zıpla, zıplaya zıplaya oğlum. Zıplaya zıplaya oğlum. Aferin. Gel. Gel Chester gel. Kelebek kelebek kelebek. Kelebeği de aldık. Harika gidiyoruz şu an. Ya benim gözümde iyiyiz abi şu an. Şunları da al. Çalı çırpı biraz sap saman topla.
Birazcık daha sap saman. Ye bunu. Chester. Bunu da Chester'a. Tüh lan, gündüz bunu takıyorduk ne güzel. Şimdi gece oldu. Bunu takmanın bir anlamı yok ki. Al onu Wilson. Artık kelebek falan kalmaz ortalıkta. Biz de ne yaparız? Gece ışık böceği avlarız. Işık böceği. Bak hele bak. Işık böceği. Ateş böceği değil yalnız. Ortalık iyice karanlık oldu be. Kuşu avla. Aha! Şansa bak be. Allah, oltaya attık o geldi ha. Hadi abi evimize gitmeyelim. Evimize neden gitmeyelim? Çünkü daha kovana ihtiyacımız var. Parçala kovanı. Parçala kovanı. Wilson. Wilson kaç. Tamam, artık kaçabilirsin. Delik deşik oldun zaten. Yürü. Eve doğru yürü. Yapıştır. Oh, bal doldu. Bir ballı et de yaparız. Mis. Eve doğru yapıştıracağız abi. Buradan başka yapacağımız bir şey yok. Zaten yeterince arımız da yok. Ay ay ay. Hadi Chester. Yavrum geliyor musun? Geliyor. Boing boing geliyor. İyi iyi. Şu göz kapanmadığı sürece sıkıntı yok zaten de bir yere takılırsa diye endişeleniyorum. Çünkü değerli eşyalar onun içinde. Hemen şurada bir rope yapalım. 1, 2. Tuzakları da yerleştiririz. Tuzak alacak yerim yok ama. Hemen oraya ulaşmaya bakalım, eve ulaşmaya. Örümcek var orada. Evet, evime ulaşabilirim sanırım ama akşam olur, yüksek ihtimal bir meşale yakmam gerekebilir. Meşale yapmam gerekecek gibi. Belki de gerekmeden eve ulaşırız. Hiç belli olmaz orası. Ay ay ay. Wilson. Wilson. Hah tamam, eve yaklaştığımızın habercisi abi o. İki ağaç. İki ağaç eve yaklaştığımızın habercisi. Ve evdeyiz. Evdeyiz oh. İyi güzel. Ne yakacağım ben şimdi burada? Yeniden ağaç toplarız. <clears throat> Yeniden ağaç toplarız abi. Şimdi şu dur dur dur, daha köfte için erken. Wilson. Acele etme. Nerede çanta? Çanta yok ortada. Bir çanta yapmam lazım herhalde. Çanta yapmam gerekiyor mu ki? <clears throat> Bence gerekiyor sanki. Bir tane çanta yap Wilson. Wilson'cım çantan. Tavşanları bunun içine. Hop. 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 Çok güzel. Bunu al. Daha sonra bal ve et Chester'da. Arı da Chester'da. Kelebek de Chester'da. Şu ışık böceğini koy ona. Işık böceğini.
Bakalım bir sabah olsun da yapacak çok şey var. İlk iş gidip tuzak yerleştirmek olacak. Bu yüzden şunları tekrar Chester'a atalım. Chester bugün çok fazla damage yedi aslında. Onu uyuması lazım onun. O mışıl mışıl uyusun. Daha sonra bizim şuralarda yemişler falan olmuştur. Rahat rahat köftemizi yapar, geçinir gideriz abi ya. 78. güne geldik. Yani bayağı iyi oynadığımı fark ettim. Hayır, iyi değil. Kör topal da olsa oynuyoruz abi. Evim bile yok be. Bir tane ver bana etten. Onu kurutacağım. Kurumuş eti al. Bir tane eti. Hayır yeme! Pis boğaz. Wilson gerçekten tam anlamıyla bir pis boğaz. Gerçekten. Şimdi şunu yediğimiz zaman toparlarız zaten. Yürü Wilson. Akıl sağlığını da pert ettim Wilson. Of of, dayaklıksın ya. Topla, sapsaman topla, dal topla. Yeniçeri logosu birazcık eti ve akıl sağlığını falan kapatıyor herhalde. Tam olarak emin değilim arkadaşlar ama. Orayı kapatıyor herhalde. Şu üst tarafa mı alsam acaba logoyu? Bir sonraki bölümde ne dersiniz? Logo o üst tarafta daha mı iyi durur? Yoksa burada iyi mi abi, sorun yok mu diyorsunuz? Aa, bunları tekrar filtrelize mi etmem gerekiyor acaba? Hala çıkmadılar çünkü. Eğer filtrelize etmem gerekiyorsa, yani gübreleme yapmam gerekiyorsa gerçekten sıkıntılı. Şuraya tekrar kur abi. Buraya var ya, gelenin aklına şaşarım abi. Buraya o köpekler bastığı zaman, kurtlar bastığı zaman bir çekeceksin. Çatır çutur hepsi inecek aşağı. Yalnız o samanları filtrelize etmem gerekiyorsa gerçekten çok sıkıntılı be. %33 bir baltam daha varmış. Burası da mağara girişi ha. Yorumlarınızı <laughs> okuyorum arkadaşlar, yani cevapla veriyorum da bir arkadaş şey yazmış. Abi mağaraya girmeyi düşünüyor musun? Ya valla kazara mağara bana girmesin de. Öyle bir sıkıntı da var çünkü. Yeryüzünde hayatımızı sürdüremiyoruz abi. Mağaraya insek bizi pert ederler ya. Daha haritanın tamamını açamadım ben. Bak bir ağaç daha ki. Aa, %3'e %3 mü? O zaman şu küçüğe girelim. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Neyse boşver. İyi bari mağara girişin. Ama yok, yarasalar çıkıyor oradan. Yarasalar çıkıyor. Yarasaları kes. Aa, Chester, Chester hemen Chester. Oh, şemsiyeyi aldık, kurtardık hacı. Aldığımızı doğaya geri verelim. Ağaç gardiyanı bizi iyi bir insan olarak bilsin. Mutlu mesut yaşayıp gidelim. Ama o samana filtrelize olayı, gübreleme olayı varsa eğer gerçekten o olay benim canımı sıkar. Onu yapamam işte. Yani onu yapamam. Şunu bir yiyelim.
Oh mis. Canı da arttırdı. Bir tane şundan alalım. Balları alalım. Dur, daha bal kovanı yapacağız. Evet, daha bal kovanı yapacağız. Yapacağız. Bal kovanını. Şurada dursun bir. Başka ne yapabiliriz? Bal kovanı, bal kovanı, bal kovanı. Bal kovanı burada mı? Burada olduğunu sanmıyorum be. Bu mu yoksa? Rabbit aç. Yok, bu değil, bu değil. Bal kovanı bu değil. Nasıl yapılıyor bal kovanı? Şuradan evet. İki tane broad lazım. 1, 2. E. Oo. Kötü oldu bu. Bekle. Bekle. Nereye kuralım abi? Şu üstte bir yere kuralım mı araları? Ara çiftliğini falan. Bir de paratoner yaparız. Aha, ses gidiyor benim. Ses. Ses. Çadır yaptım ha. <clears throat> Bir de o zaman paratonerimizi de hazırda kuralım. Altın istiyordu değil mi? Kaç altın istiyordu peki? Hemen şuradan bakalım. Bir tane cutstone istiyor. Sorun yok. Yaptık mı? Tamam. Bu da şimdi elimizde. Kelebek Chester. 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 Uzaklaş oradan Chester. Kelebeklerimi de ver canım. Güzel. Güzel. Şimdi ilk başta gidelim. Abi! İlk başta bir şunu dikelim şuraya. Tekrar şuraya bir kuralım. Daha sonra buraya çiçekleri ekelim. Hop, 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 hop. Aha! Bak yeni kelebek çıktı bile oradan. Çok güzel. 10 tane çiçek buraya yeter abi. Maksat çiçekler zarar görmesin. Daha sonra şuradaki bal kovanını bir yerleştirelim buraya. Plajı. Buranın etrafına yerleştiririz ya da şu kenarlara yerleştiririz abi. Yerleştir buraya bal kovanını. Hoppa. Hoppacık. Biraz daha. Hadi. Evladım. Umarım bal yapmaya başlarsınız. Gerekli şartları karşıladık çünkü. Tamam, akşam oldu. Artık bu tapeti takmanın pek bir anlamı yok. Pek bir esprisi kalmadı. Ama bir dakika, yağmur hala yağıyor. Biraz daha düşüşünü yavaşlatıyor en azından. Burada log var bir tane. Bir tane gerçekten ya. Biraz ateş verelim. Dikiş makinesi nerede? Tapeti tamir etsem mi acaba? %94 oldu. Harika. Bunu daha da kullanırız zaten. Bir log suite yapalım hazır odunumuz varken. Log suite. Çok güzel. Yum mu? Lan zıkkım yum. Ne yum? Zıkkım yum. Direkt gitti yedi ya yemişi.
Çok güzel. Harika gidiyoruz ve 15. dakikaya giriş yapmışız arkadaşlar. Söylemiş olduğum gibi eğer isterseniz bir sonraki bölümde yeni çorı logosunu bu sağ taraftan sol tarafa alabilirim ya da sol alta alabilirim. Bir şeyler yaparız yani ki orada pek bir şey kapatacağınızı sanmıyorum. Ya buraya almak daha mantıklı Don't Starve'da. Hani Mount and Blade'in oyunlarında orada kalmasında bir sakınca yok ama en azından Don't Starve için bir sonraki bölümde şuraya almayı ihmal etmemeliyim. Şuradan köftemizi yiyelim arkadaşlar. Şu yeni zırhımızı... Oo, bir tane daha yedekte zırhım varmış. Çok iyi, çok iyi. Hemen gidip 3 tane yemiş toplayayım ve bir köfte yapayım. Daha sonra o köfte olurken arkadaşlar biz de kapanışımızı yapalım yavaş yavaş. Şu koş Chester, akşam oluyor, koş. Koş, orada bir yerde uyuyakalmanı istemiyorum. Me hungry mi? Zıkkım ye. Aha, ateşin başında uyudu yavrucak. Chester'cığım sen de yat canım. Sen de uyu. Bu arada köftemizi yapa duralım. Arıcılık işini de bu bölümde hallettik arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız da videolarımdan daha rahat haberdar olabilirsiniz. Esen kalın ve bir sonraki oyun videosunda görüşürüz.